İbofesör, çok zorlu ve detaylı bir soru geliyor.
Yolla gelsin.
Bilgi birikiminin bu soruya yetebileceğini zannetmiyorum ama.
Ne soracaksın oğlum?
Öyle böyle bir soru değil bak.
Hadi hadi sor.
Protein tozu zararlı mı?
Ulan onlarca, yüzlerce, binlerce fitness içerik üreticisi birleşmiş protein tozunun zararsız olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ama hala protein tozu zararlı mı sorusunu soran insan sayısı azalmış durumda değil. Bu kimin suçu biliyor musun? Canan Karatay'ın suçu baba. Çıktı kadın ne bir araştırma, ne bir makale, ne bir kanıt sunarak dedi ki protein tozu öldürür, kalbinizi büyütür, işte bilmem nerenizi küçültür, onu bunu yapar, ölürsünüz gibi söylemler yaptı. Hiçbir kanıt olmadan herkes bu kadına inandı. Biz fitness içerik üreticileri olarak onlarca, binlerce, yüzlerce makale gösteriyoruz, kanıt gösteriyoruz. Bakın zararlı değil diyoruz, kimse inanmıyor. Ama problem değil. Bir beyefendi gibi bu soruya cevap vereceğim. Hayır, zararlı değil. <laughs> Canan Karatay böyle yapıyor. Hiçbir açıklama yapmadan, kanıt göstermeden her şeyi söylüyor. Herkes inanıyor. O zaman ben de açıklama yapmayacağım. Zararlı değil arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Hadi.